Ben artık izninizi isteyeyim. İş yerinde sorun çıkmasın. İyi günler tatlım. Kardeşiniz mi?
Hayır, o bizim bakıcımız.
Arkadaşlarla bir kafede akşamları müzik yapıyoruz. Kafenin kartını vereyim size. Uygun bir zamanınızda gelirseniz çok sevinirim.
Ben de gelebilir miyim?
Ama çok küçüksün. Seni içeri almazlar ki. Görüşmek üzere. İyi günler.
İyi günler.
Bravo yani Nana, bravo sana. Bunu senden hiç beklemezdim.
Ne oldu Yağmurcuğum?
Ne olduğunu sen daha iyi bilirsin.
Ne oldu şimdi anlamadım ki.
Ne bileyim yavrum. Bunların hey heylerinin ne zaman geleceği hiç belli olmaz.
Of of.
Sizi babanızın bulunduğu adaya götürme görevi bana verilmemiş olsaydı belki de hiç karşılaşamayacaktık sevgili prensesim.
Hayat tesadüflerle dolu, öyle değil mi?
Gemimiz karaya oturmasaydı her şey daha güzel olacaktı ama... Prensesim, bunu size nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Lütfen cüretimi bağışlayın. Sanırım ben size aşık oldum.
Ay inanamıyorum ben de.
<laughs> Prensesi sana yar etmem. Anlıyor musun?
Sen de nereden çıktın Kaptan Şok?
Ama o da nereden çıktı? Bu benim hayalim. Neyse, biraz heyecan katar hiç olmazsa.
Prensesim, lütfen geride dur.
Tamam.
Şimdi senin canını okuyacağım.
Hadi gel bakalım.
Seni öldürüp prensesle ben evleneceğim.
Avucunu yalarsın. Korkma prensesim. Ben varken sana hiçbir şey yapamaz.
Benim cesur ve yakışıklı prensim. Göster ona gününü.
Gel bakalım.
Aman Allah'ım.
Benim yakışıklı prensim, bravo. Aa,
İşte işim bitti.
Seni var ya seni! Seni var ya seni!
Yağmur, bir tanem neden böyle yapıyorsun?
ben sana küstüm.
İyi ama ben sana ne yaptım bebeğim?
Sen ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Bir de bilmiyormuş gibi davranma. Neden Onur'a o kadar yakın davrandın?
Onur da kim?
Kim olacak, pizzacı?
Ben mi yakın davrandım?
Tabii o ağzının içine düşecektin neredeyse.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok.
Güzel, çünkü ondan çok hoşlanıyorum.
İyi de Yağmurcuğum, o senden çok büyük ama.
Olsun, beklerim, büyüyünce evleniriz.
Öyle mi? Peki o zaman sana şunu söyleyeyim. İnan bana benim için hiçbir şey ifade etmiyor.
Gerçekten mi?
Tabii, oyuncak yemini edebilirim. Ben seni üzecek bir şey yapar mıyım hiç?
Yapmazsın. Ya Nana, sana bir şey soracağım.
Hı, sor.
Bir erkeğin seninle ilgilendiğini nasıl anlarsın?
Ah Yağmurcuğum, bir bilsem.
Bu erkekler neden bu kadar kör oluyorlar?
Bilmem.
Sen de benim gibi bu yüzden acı çekiyorsun değil mi?
Bu konuyu kapatalım bence.
Aşk aslında güzel bir şey değil. İnsan acı çekiyor.
Hadi bakayım, toparlan aşağı gel artık. Hmm, bunları düşünmek için daha çok küçüksün.
Ah. Ah. Ah, ah.
Sevgili prensesim, seni bu kuledeki esaretinden ve zalim üvey annenden kurtaracağım.
Ah. Yaşasın.
Ne yapıyorsun burada sen? Ben sana kaç kere bu pencere açılmayacak demedim mi?
Şey, hava alıyordum.
Bana bak. Bir daha bu pencereyi açarsan işte o zaman gerçekten havanı alırsın. Anladın mı beni?
Şey, anlamadım da.
<laughs> Güzel. Anlaman işime gelmez zaten Kezbancığım.
Ben Kezban değil, Rapunzel'im.
<laughs> Benim için Kezbansın o kadar.
Hadi uzat saçlarını. Kuleye tırmanıp kurtarayım seni.
Ama ya saçım acırsa?
Bir şey olmaz. Hayal bu.
Peki. Saçlarımı yıkıyorum ve her gün yüz kere fırçalıyorum. Böylece parlak, canlı ve dolgun bir görünüm kazanıyor. Siz de deneyin.
Şu kadınlar ne kadar tuhaf oluyor. Bu durumda bile güzelliğini düşünüyor.
Ne yapıyorsun sen burada? Ben sana ne dedim?
Oh. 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 Oh.
Üzülme prensesim. Bir gün mutlaka kurtaracağım seni.
Of of.
Kuralları anladın değil mi?
Annenler yarın mı gelecek? Ben bunu alacağım.
Bilmem.
Pardon, sizin burada olduğunuzu unutmuşum.
Ne oldu Nana?
Ne oldu Nana?
Bir şey yok.
Hadi ben bir bakayım.
Koş. Artık başlayalım. Bana en son dokuz gelmişti.
Ben de oynayabilir miyim?
Bir. Hayır. Patekliyorsun.
Tamam.
Şimdi. Ha, nesi varmış?
Bilmem ağlıyor. Yalnız kalmak istiyormuş.
Ne oldu acaba?
Ne olacak? Simge Ciciş yine bir şey söyleyip canını sıkmıştır.
Bilip bilmeden hemen annemin üzerine suç atmasana Yağmur. O aptal nana annemi kızdıracak şeyler yapmasa annem de ona karşılık vermez, tamam mı?
Özge, sen tam bir gıcıksın. Çekiyorum. Oley! Ha, Can Can, sana bir şey soracağım. Sen tam olarak nereden geldin?
Nasıl yani?
Duydun işte, nereden geliyorsun? Hangi şehirden?
Çok uzaktan.
Anladık da nereden geliyorsun? Yani Eskişehir, Adana, Samsun, Isparta, İzmir, Artvin, Bursa. Nereden geliyorsun? Bir sürü şehir var işte.
Eski Parta.
Hoppala. Öyle bir yer yok ki. Uyduruyorsun. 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 Çünkü sen, çünkü sen bir oyuncaksın.
Hayır.
Bence de öylesin. Oyuncaklar dünyasından geliyorsun öyle değil mi?
Hayır.
Peki bizi inandır o zaman. Çikolataya hayır demezsin öyle değil mi?
Eyvah yandık.
Hadi al ye. Eğer insansan yiyebilirsin öyle değil mi?
Of!
Evet, ben bir oyuncağım. Ne var?
Şoker.
Hayır, ben onun küçük dostu Şoker canım.
Şoker can mı?
Evet.
Peki neden geldin buraya?
Oyuncaklar dünyasından çok sıkıldım.
Peki Kulina burada olduğunu biliyor mu?
Bakın hele şunlara. Herkesi de tanıyorsunuz. Ee, ne de olsa sizin evinizde de bir oyuncak yaşıyor, öyle değil mi?
Sana ne?
Ben Kuline'yi hiç sevmiyorum. Çok yapmacık biri. Benim adamım Şoker. O çok akıllı ve çok eğlenceli.
Hiç de değil, o çok kötü biri bir kere.
Kötü mü? Asıl kötü olan sizin nananız. Şoker'in dileğini çalmış.
Yok öyle bir şey. İnsan olmayın Nana diledi. Şoker'in böyle bir şey istediğinden haberi bile yoktu.
Hadi çek git buradan.
Sen bana emir veremezsin.
Hadi.
Aa, ne yaptığını sanıyorsun? Oh. Aa, yoksa sen...
Evet, bir oyuncağım. Adım da Şokercan.
Belli. Kulina'nın haberi var mı burada olduğundan? Kulina! Kulina!
Senin yerinde olsam bunu yapmazdım. Bir kere beni yakalaman çok zor. İkincisi, sırrının açığa çıkmasını istemiyorsan bana iyi davranmak zorundasın.
Aa, şuna bak. Bacak kadar boyunda beni tehdit mi ediyorsun sen?
Sen bilirsin. Ortalığı öyle bir karıştırırım ki sırrını ortaya çıkarırım.
Bakıyorum Şoker'i iyi örnek almışsın.
Ee, benim üstadım o. Şimdi biraz aşağı inip Özge ile takılmak istiyorum. O hepinizden daha eğlenceli birine benziyor.
Ya ne demezsin?
Kesin öyle. Ya ne yapacağız ya?
Kulina'ya haber verirsek ortalığı karıştırabilir. Bunu göze alamayız. Onu geri göndermenin bir yolunu bulmalıyız. Hem de hemen.
Bu zor günleri hep birlikte atlatacağız.
Biz de size destek oluruz.
Ama belki de biz artık bu okulda okuyamayacağız.
O zaman biz de sizin gittiğiniz okula geliriz, değil mi Hulusi?
Tabii.
Çok şekersiniz ya.
Ama bunca kötü haberden sonra size güzel bir haberimiz var. Ba
Dur dur beraber söyleyelim. Bir, iki, üç. Babamla Nana evleniyor.
Babamla Nana evleniyor.
Nana anneniz olacak yani, ne güzel.
<laughs>
Evet, biz de çok seviniyoruz.
Hayır, bu evlilik olmayacak.
Bal gibi olacak, sizden kurtulduk işte. Çatla da patla, çatla da patla. <laughs> Aa.
Aa, ne oluyor ya? Aa, bu ne biçim şarkı ya?
Aa. Nasıl bir müzik bu ya?
Çocuklar biraz çekilin şöyle.
Bunları senin için hazırlattım boncuğum benim. Hadi o güzel yüzün bir kere gülsün de dünyam aydınlansın.
Uf, şaka gibi ya, dayanamayacağım artık. Görürsün sen gününü.
Gel.
Öğretmenim, öğretmenim daha fazla dayanamayacağım.
Ne bakıyorsun? Çalsana şöyle acılı bir şeyler.
Ya bu çocuk gerçekten aşık mı bu kıza ne?
İşi çok zor, çok. Of of.
Ah!
Ne oldu Özgeciğim? Biraz sakin ol çocuğum. Yoksa yine Emre mi?
Öğretmenim lütfen benimle biraz gelir misiniz?
Of of.
Bu çocuğa çok acıyorum. Özge'nin aşkı onu ne hale getirdi baksanıza.
Demek gerçekten herkesin bir seveni oluyormuş. Özge'nin bile.
Bu da ne demek oluyor şimdi? Emre?
Öğretmenim vallahi benimle bilgisi yok.
Hocam, hocam.
Öğretmenim.
Öğretmenim, öğle yemeğini şık bir şekilde ekledik.
Evladım hiç olur mu öyle şey? Okulun yemekhanesi dururken. Lütfen size de rica ediyorum çalmayı kesin. Hadi o çocuk. Siz ne demiyor ona uyuyorsunuz? Burası ilim irfan yuvası. Farkında mısınız?
Vallahi hocam biz profesyoneliz. Parasını aldık, ne yapalım? Vallahi damda bile ben keman çaldığım için okul falan hikaye. Çaktı köfteyi.
Ya sus. Şöyle geç.
Lütfen kaldırın bunları bakalım. Gel bakalım Ramazan. Öncelikle bunları güvenlikten nasıl geçirmeyi başardın, oradan anlatmaya başla.
Özge çok şanslısın. Ne kadar romantik bir sevgilim var.
Kapa çeneni Emre.
Gururuma dokunuyor ama. Bu kadar sofra hazırladık. Hale bak.
Kusura bakma, canını sıkmak için yapmadık yapmadık. Ne bileyim, hoşuna gider sandım.
Uf ya, gider misin başımdan? Zaten canım çok sıkkın.
Bu kadar üzüleceğini bilsem hiç yapardım mı boncuğum? Hadi ama ağlama, sil gözünü.
Tamam, kızma. Bundan sonra seni utandıracak hiçbir şeyler yapmayacağım.
Senin yaptığın şey için ağlamıyorum. Başka bir şey var.
Geç.
Tamam,
Başka bir şey mi? Biri seni üzdü mü yoksa? Söyle bana, tüm Antakya'yı yığın buraya.
Sen ne tuhaf birisin ya.
Hadi söylesene ne olduğunu.
Durumumuz çok kötü. Annemin işi battı. Çok borcumuz var. Bundan sonra bu okula devam edemeyeceğim herhalde.
Ne demek okula devam edemeyeceğim? Ben seni görmeden ne yaparım boncuğum?
Ya Roma dalga geçme, durumumuz çok ciddi diyorum.
Sen hiç merak etme, ben hallederim hallederim.
Delirdin galiba. Ben okul harçlığından, hamburger parasından bahsetmiyorum. Okul taksitlerini ödememize imkan yok. Zaten geçen ayda ödeyememiştik.
E anladık. Taksitlerden söz ediyor.
Neyse unut bunu. Derdimi anlatacak kimse olmadığı için seninle paylaştım.
Şarkının adını ne koyalım?
Sen üzülme cigerim. Boncuk gözüm benim.
Hadi ama.
Ne vereceksin?
Tabii ki Selim abime. Selim abi K T'ye de getireceksin değil mi okula?
Tabii tabii.
Getirecek.
Emre baksana. Kızların neler planladıklarını biliyor musun? Belki Yağmur falan söylemiştir ha?
Yok vallahi bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika. Aklıma parlak bir fikir geldi. Şimdi peteklerin önünde ikiniz kavga falan edeceksiniz.
Hı.
Emre ben sana oyumu vermiyorum falan diyecek. Kızlar seni kendi tarafında bilecek.
Hmm.
Sen de onların planlarını gelip bize anlatacaksın.
Casusluk mu yapacağım yani?
E, gizli ajan diyelim şuna.
James Bond gibi mi?
Aynen öyle.
Ha, aynen öyle.
Hadi başla Emre, geliyorlar.
Ya bana ne ya sizin getireceğiniz futbolculardan?
Aa.
Oy benim değil mi? İstediğime veririm.
Ne yani? Peteğe mi oyun? Yani beni satıyor musun?
Nasıl görüyorsan öyle.
Akraba dedik, bağrımıza bastık. Koynumuzda yılan beslemişiz be.
Boş ver kanka. Politikanın içinde böyle darbeler de oluyor işte.
Hadi yürüyün gidin. Anca gidersiniz.
Emre, sen bana mı oy vereceksin?
Tabii.
Güzel, gel benimle o zaman. Arkadaşlar, Emre de bizden yana. Ee, kazanmayı garantilemek için erkekleri de kendi yanıma çekmeliyim. Öyle değil mi?
Emre, sen bizim sınıftaki erkekleri P T'ye oy vermeleri için kafalamaya çalış.
Tamam. Ee, çalışma şeklinizi öğrenebilir miyim?
Son anda her yere afişler asacağız. Erkeklerin bundan haberi olmamalı.
Hı hı.
Yoksa aynısını onlar da yapar.
Hı hı.
Ayrıca promosyon hediyelerimiz olacak. Dudak parlatıcısı, toka falan.
Sakın ağzından kaçırayım deme.
Hı?
Baksanıza aklıma ne geldi. Emre, aslında açıktan açığa bana oy vereceğini söylemen çok yanlış oldu. Şimdi gidip onlara bana oy vermekten vazgeçtiğini söyle.
Neden?
Çünkü onların oy toplamak için yapacaklarını öğrenip bize bilgi sızdıracaksın. Nasıl?
Niye olmasın?
Evet tamam. Aha. Merak etme. Evet anlıyorum. Ne oldu?
Afişler hazırlıyorlar. Son anda her yere asıp oy toplayacaklar. Sonra dudak parlatıcısı, toka falan dağıtıyorlar el altında.
Bak sen. Aynen devam ediyorsun. Ha canım evet.
Bunlar her yeri kaplamışlar. Biz bunları nereye asacağız? İyi de bu bizim fikrimizdi.
Kızlar, ne haber?
Kötü haber. Her yere afişlerinizi asmışsınız. Bize yer kalmamış.
Vallahi sizin seçmenleriniz sürekli kızlar tuvaletinde. Bence oraya asın.
Çak çak çak.
Hayır efendim, buraya asacağız.
E, kızım dursana. Da, ne, yap, ne yapıyorsun?
Ya çekil.
Ne yapıyorsun? Ya, bırak. Aa!
Burası da okul alanınız mı ya? Bir duvarı boşaltın hiç olmazsa.
Bırak.
Önce gelip assaydınız.
Selim.
Allah Allah. Kızlar.
Bırak bırak. Oh. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun? Hey, dur. Arkadaşlar Sana.
Ben asacağım buraya.
Ya çek ya.
Aa, bırak.
Çek bırak.
Vermem.
Sinirleniyorum ama.
Ya bıraksana. Aa.
Bırak. Bırak ya.
Nasıl bırak ya?
Ne oluyor burada? Ne oluyor dedim. Siz ikiniz hemen buraya gelin.
Sen yürüsün şimdi. Çık şuradan.
Ya
Ya şu gösteri. Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ya bırak.
Bırak şunu.
Çekil şuradan.
Astım işte. Ya bıraksana kızım.
Bir de erkek olacaksınız. Neden kaba davranıyorsunuz kızlara? Böyle yapmaya devam edersen diskalifiye olursun ona göre.
Ama müdüre hanım taraf tutuyorsunuz. Biz afişlerimizi gelip erkenden asmışız. Kızlar gelip ne diye söküyorlar?
Ama teyze, şey ama müdüre hanım. Bütün duvarları kaplamışlar afişleriyle. E ben propagandamı nasıl yapacağım?
Sen de başka yere as.
Nereye? Sanki yer varmış gibi.
Ay! Kesin tartışmayı. Başım ağrıdı ya. Vallahi migrenim tutacak şimdi. Bu işi daha fazla uzatmayacağız. Hmm. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Yarın sabah seçim olacak.
Yarın, yarın mı?
Evet, yarın. Bu iş uzadıkça siz birbirinizi yiyeceksiniz. Hadi şimdi doğru sınıfınıza.
Bak sizin yüzünüzden ne oldu?
Bizim yüzümüzden mi? O tatlı kızlar çeteniz aslında cadı kızlar çetesi. Bunu görmüş olduk.
Kesin dedim. Çıkın dışarı. Hadi.
Kızlar, seçim yarın olacak.
Ne?
Ne?
Oo, süper.
Ne diyorsun? Daha afişlerimizi bile asamadık.
Daha hiçbir çalışma yapamadık. Hayatta kazanamazsın.
Delireceğim ya. Duvarlara afiş asmak bizim fikrimizdi. Nasıl akıl ettiler hemen?
Oo.
Sen göreceksin sen.
Kızlar yapacaklarını duyuramayacak. Ve seçimi ben kazanacağım.
Sayemde.
Aferin. Bu afiş fikrini bize yetiştirmeseydin hayatta aklımıza gelmezdi. Kızlar tam bozum oldu ha. <laughs> Çok komiklerdi.
Evet.
Senin neyin var Emre? Neşen yok gibi.
Babamla Nana biraz tartıştı da. Nana bir süreliğine akrabalarına gitti.
Üzülme, geri gelir.
Umarım.
Vay küçük sıçan vay. Demek bizi sırtımızdan vurdun ha?
Bizim ajanımız sanıyorduk ama o erkeklerin ajanıymış.
Vay be, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri böylesi görülmemiştir. Nasıl da iki taraflı oynadı bacaksız.
Ama görür o gününü.
Aa, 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 ay.
Kaldırın. Demek ajanlık yaptın ha? Demek bizi sattın. Peki biz sana ne yapacağız şimdi?
Ne yapacaksınız?
Soyalım, koridorda öyle geçsin don paça.
Yok daha neler.
Çiğ çiğ yiyelim.
Aa, anneciğim!
Kaşıntı tozu dökelim. Bütün gün kaşınsın pireli köpekler gibi.
Özge!
Hı.
Ya Petek bırakın beni ya.
Demek seni bırakmamızı istiyorsun. Peki, tamam. Bırakırız.
Hı?
Ama bir şartla.
Neymiş?
Erkeklere gidip kızlar aralarında para toplayıp seçmenlerine C D dağıtacaklarmış diyeceksin. Eğer ağzından başka bir söz çıkarsa inan bana seni çok fena yaparız.
Aa, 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 ay, aa, aa. Ya yapmayın. Ya, aa, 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 ya, aa, başım döndü. Ay, ay. Tamam tamam, söyleyeceğim.
Yalnız bu konuşmadan erkeklerin asla haberi olmayacak. Unutma, bizim de ajanlarımız var.
Bu C D meselesi de ne?
Görürsün.
Futbol sahası yaz. Yaz yaz.
Biz kazanacağız kanka, süper olacak yani.
Hey millet, toplanın toplanın.
Ee, olimpik havuz yaz. Olimpik.
Hadi hadi. Kızlar gelmeden size haberlerim var.
Aslanım benim. Hadi çabuk anlat.
Kızlar aralarında para topluyorlar. Seçmenlere C D dağıtacaklarmış.
O halde onlardan önce davranmalıyız.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
İyi de C D az buz para değil ki.
Hadi bakalım beyler, tüm harçlıklarınızı sökülün. Pamuk eller cebe. Hadi hadi hadi. Ver. Sen de. Tamam. Özer. Hadi Özer.
İyi ama ben bisiklet alacaktım.
Özer, bu ölüm kalım meselesi. Bisikletin sırası mı şimdi? Para yanında mı?
Maalesef.
Hadi hadi çabuk. Ya çabuk. Özer hadi. Ya.
Ya.
Özer.
Bisiklet de gitti ya.
Emre.
Eyvah, şimdi yandık işte.
Bıraksana. Dur bırak.
Tamam. Ya.
Gel buraya.
Durdursana be. Selim.
Yok.